This meeting is being recorded.
Sevgili arkadaşlar, herkese tekrardan yeni bir videodan selamlar, sevgiler. Bugün videolar arka arkaya geliyor. Evet arkadaşlar, bugün yine uzun zamandır planladığım bir seriye başlayacağız Uygulama Akademisi'nde. Tabii ki başlarken öncelikle bu serinin devamlılığı açısından tabii ki sizin beğenileriniz ve yorumlarınız, hatta bu içerikleri paylaşmanız da çok önem arz etmekte. Dijital dünyada hepimizin bir kimliğinin olmasını hep isteriz ve önemseriz de ki bence herkesin bir dijital dünyada bir web sayfası olması önemli. Bu anlamda bu seride WordPress'le kendi web sayfanızı nasıl oluşturabileceğinize şöyle bir bakıyor olacağız. Bununla birlikte bu web sayfanızla ilgili olarak özellikle yerel ortamda bunu nasıl oluşturup daha sonra da sanala nasıl aktaracağınızla konuşuyor olacağız. Ekranda da tabii ki şu an Laragon isminde bir sanal sunucu uygulaması var. Laragon, L-A-R-A-G-O-N. Bu programı kurduğunuz zaman bu programla birlikte gelen hem MySQL veri tabanı hem bazı içerik yönetim sistemlerini doğrudan kurabilme özelliği gibi birçok özelliği olsun. Bunlara erişim sağlayabiliyorsunuz. Ama bazı kavramları tabii ki aradan çıkarmakta fayda var. Öncelikle arkadaşlar bir web sayfası oluşturacaksanız normal koşullarda nelere ihtiyacınız var? Birincisi bir barındırma hizmeti. Bu güzel hosting gibi firmalar olabilir. Ve oradan siz bir alan adı ve bir barındırma paketi seçmeniz lazım. Özellikle Linux tabanlı veya Windows tabanlı barındırma paketleri olabilir. Bunlar paylaşımlı hosting şeklinde geçiyor. Bence Linux'u tercih etmenizi öneririm tabii ki. Bununla birlikte adınız veya soyadınızla mı ya da istediğiniz projenin adını mı kullanacaksınız? Onu siz karar vereceksiniz haliyle ve DNS, yani bir domain name system, bir domain almanız lazım. Bu DNS kavramı da Domain Name System. Yani sizin bir domain almanız lazım bu koşullar altında ve bunların hepsini tek bir yerden halledebiliyorsunuz. Güzel hosting ya da benzer bir hosting firmasına girdiğiniz zaman oradan hızlıca önce alan adınızı sorgulayacak ve daha sonra da paketlerden birini tercih edebilirsiniz.
Tabii ki hangi alan adlarını alabilirsiniz? Com gibi ya da net gibi alan adlarını alabilirsiniz ya da biz gibi. Ama genelde com'u öneriyorum tabii ki. Ve ardından yapmanız gereken gerek alan adı ve bu tarz hizmetleri satın aldığınız zaman bir paneliniz olacak. Örneğin şöyle işte www.x.com/cpanel şeklinde. Bunlar size hosting firmanızda satın aldığınız andan itibaren mail adresinize FTP yani dosya transfer protokol bilgileri gibi ya da işte cPanel bilgileri gibi birçok bilgiler geliyor olacak sizlere. Pekala arkadaşlar, hem bu kavramları da biraz daha size anlatacağım ve bu panel içerisinde siz gerek yapınızı WordPress'le kurabilirsiniz veya örneğin yerel ortamda yine geliştirmelerinizi yapıp daha sonra sunucuya atabilirsiniz. Bu aslında bakarsanız komple bir web sayfasına nasıl sahip olursunuzun videosu. Öncelikle yerel ortamdan başlayalım. Daha sonra da akışa göre, gidişata göre veya önemsenirse bu seri ilerleyen süreçte de sunucuda nasıl yapılandıracağımızı anlatırım. Öncelikle bu uygulamaya dönelim.
Zoom 2 Laragon 3 pano.
Laragon gerçekten arkadaşlar bir sanal sunucu kurma uygulaması. İçerisinde gelen birçok paket var. PHP gibi, yani bir web sayfasının sunucu tarafında ihtiyaç duyabileceği ve yine istemci tarafında ihtiyaç duyabileceği birçok altyapıyı sunuyor size. Yani bilgisayarınızı adeta bu anlamda bir çalışma ortamına dönüştürüyor. Laragon'u indirip kurduğunuz zaman bununla birlikte yerel disk C'nin içerisinde Laragon diye bir klasör oluşacak. Yani şöyle hemen bakalım.
Dosya gezgini Ö E B bu bilgisayar Ö görünümü liste klası Y cihazlar ve sürücü Ö görünümü
Yerel disk C'ye girdikten sonra Laragon,
L Laragon Ö G
daha sonra www klasörü.
W W W W 6 bölü S
Öyle ki bir sunucu satın aldığınız zaman onun FTP alanına girdiğinizde de ya public HTML ya da www klasörlerinin olduğunu göreceksiniz. Öyle ki bu www klasörün içerisine attığınız zaman projenizi localhost slash işte atıyorum web sayfam nokta HTML ya da işte web sayfam diye bir klasör olduğunu varsayalım. İçerisinde de index.html olduğunu varsayalım. Doğrudan web sayfanıza gitmiş olacaksınız. Tabii ki şimdi biz bir içerik yönetim sistemi kullanacağız arkadaşlar. Şu ekranı kapatayım.
Laragon U, B.
İçerik yönetim sistemi ne anlama geliyor? Onu biraz daha bahsetmek lazım. Sizin yazılarınızı paylaşabileceğiniz, düzenleyebileceğiniz, kullanıcıları kaydedebileceğiniz ve kullanıcılara rol atayabileceğiniz, eklentilerle web sayfanızı daha profesyonel hale getirebileceğiniz, temalarla yine web sayfanızın görünümünü özelleştirebileceğiniz, temaların desteklediği ölçüde widgetlar dediğimiz pencere öğeleriyle web sayfasının farklı noktalarına farklı içerikleri yerleştirerek daha zengin bir görünüm elde edebileceğiniz yapıları kastediyoruz aslında. İçerik yönetim sistemi hem kullanıcı yönetimi hem de içerik yönetimi olmak üzere aslına bakarsanız iki tane boyutu var bunun. Burada kullanıcı tarafında editörler atayabilirsiniz, yazarlar atayabilirsiniz, içerik sağlayıcılar atayabilirsiniz ve bunların tümünü tek bir panelden yapabilirsiniz. Tabii ki benim sizlerle paylaşacağım WordPress olacak. Şimdi değerli arkadaşlar, bu Laragon programının şöyle bir arayüzüne bakalım.
Root düğmesi.
Root bulunduğunuz bu sistemi bulunduğu kök klasörü açıyor.
Terminal düğmesi.
Terminal ise bir terminal arayüzü açarak komut satırlığı, bu CMD gibi Windows'un. Yine buradan bazı komutlarla projeler oluşturabileceğinizi yani oluşturabileceğiniz imkan sağlayan bir bölüm aslında. Oluşturabileceğinizi gösteren bir bölüm.
Durdur düğmesi.
Durdur. Şu an bende sunucu aktif ama burada tümünü başlat tabii ki seçeneği var.
Buton 4 düğmesi. Hepsini başlat düğmesi.
Hepsini başlat diye de bir düğmemiz var. Buna bir bastığımda zaten başlıyor. Bir daha basınca da duruyor.
Web düğmesi.
Web'de yine burada web sayfasına giriş yapıyor sistemin.
Veri tabanı düğmesi.
Veri tabanı yine veri tabanlarınıza buradan bilgisayarınızda PHP MyAdmin gibi bir panelden veri tabanlarınıza erişim sağlayabiliyorsunuz.
Root düğmesi.
Ve başa döndük. Şimdi burada Ctrl M yaparak
Terminal düğmesi.
tabi burada ben sağ tuş menüsü diyeceğim. Shift F10.
Bağlam menü. Laragon alt www Laragon.
Şimdi ilk seçeneğimiz Laragon Web.
Web. Veri tabanı terminal.
Az önceki şeyler bir alt menü şeklinde de buradan erişim sağlanabiliyor.
Laragon.
Buradan geri çıktım sol yön tuşuyla.
Www.
WW klasörümüzün içerisindeki projelere göz atabileceğimiz ve sağ yön tuşuyla içinde her bir klasöre, her bir projeye bakabileceğimiz yer.
Hızlı web sitesi oluştur alt menü.
Hızlı web sitesi oluştur.
Linux server alt.
Hatta siz bir servis vasıtasıyla Linux sunucu bile kurabiliyorsunuz.
Araçlar alt menü.
Araçları var.
PHP alt menü.
PHP versiyonunu değiştirip yükseltebiliyorsunuz.
Apache işaretli alt menü.
Apache dediğimiz yine bir olmazsa olmazdır sunucularda. Bu da yine halihazırda gelmekte. Tabii şimdi burada detaylarına girmeyeceğim. Belki buna sonra başka videolarda değiniriz.
MySQL işaretli alt menü.
MySQL aktif işaretli.
Node.js.
MySQL'de yine bir veri tabanı sistemi. Node.js'de yine sunucu tabanlı bir JavaScript altyapısı.
Durdur. Seçenekler 3 nokta çıkış.
Seçenekler durdur. Şimdi ben burada hızlı web sitesi oluştur.
Lara W hızlı web site. Blank. WordPress.
WordPress, Drupal, Laravel,
Drupal 8. Laravel. Laravel aç parantez zip kapa Symfony.
Symfony
Ayarlar 3 nokta tırnak hızlı web site.
gibi seçenekler var. Ben burada şimdi
Clone alt blank. WordPress.
tabii ki WordPress. Diğerleri bir içerik yönetim çatısı, yani CMF.
Drupal WordPress.
Şimdi WordPress'e enter yapalım.
Hızlı web sitesi oluştur.
Mesela diyelim ki burada bir yazı alanı çıktı.
Yazı alanı boş.
Ben buraya Sarper Arıkan,
S A R P R A R I K N.
mesela adımla soyadım, diyelim ki kendi web sitem olacak. Ve enter yapacağım.
Hızlı web sitesi oluştur aç köşeli parantez Sarper Arıkan kapa köşe.
Şu an indiriyor ve veri tabanı dahi
%100 ilerleme dur. Hızlı web sitesi oluştur aç köşeli parantez.
oluşturuyor şu an. WordPress'i dediğim gibi indirip kuruyor. WordPress yıllar evvel geliştirilmiş bir içerik yönetim sistemi. Dünyada %34 oranında tercih edilen bir web içerik yönetim sistemi. Aslında web demeyelim de içerik yönetim sistemi diyebiliriz.
Siteyi ziyaret et düğmesi.
Şimdi burada artık ne gibi seçenek çıktı? Siteyi ziyaret et.
Kapat düğme siteyi ziyaret.
Şimdi Laragon'da en güzel özellik bu. Direkt projeyi bizim adımıza kurduk. Bu arkadaşlar öyle ki bu olmasaydı o zaman yapılacak şey, önce biz bir kendimiz veri tabanı oluşturacaktık. O veri tabanına ilişkin kullanıcı adı ve şifre belirleyecektik. Veri tabanının adını belirleyecektik. Burada sistem hazır oluşturulmuş oldu. Yarın bir gün bir hizmet sunucu sağlayıcısından, hosting firmasından siz bir hosting aldığınız zaman, bir barındırma hizmeti aldığınız zaman buradaki ilgili bilgileri orada oluşturduğunuzda yine kullanabileceksiniz. Yani nedir? İşte orada siz ilerleyen dönemde dediğim gibi anlatacağım. Veri tabanı kullanıcı adı, şifresi ve veri tabanı adını belirleyip daha sonra bu uygulamanın içerisinde bir ayar dosyası var. Onun içerisine bunları girmemiz lazım. Şimdi siteyi ziyaret et diyelim.
Ara Laragon full 5 aşama Bu yüzde, yüzde, Lara.
Evet, kusura bakmayınız. Şimdi öncelikle bakalım.
Mozilla Firefox
Şimdi Mozilla'mız açılıyor. WordPress kurulum ekranı gelecek arkadaşlar.
Meşgul.
Bekliyoruz.
WordPress installation.
Evet, WordPress kurulum. Şimdi burada dil seçeceğiz.
Afrikaans English H T, Takpa, Cyrillic harf 1 7 9 7 harf, Cyrillic harf 4 9 T, Ü, Türkçe 110.
Türkçeyi ben TÜ yaparak seçtim ve devam düğmesini buluyorum.
Devam düğmesi. List düğmesi devam.
Ardından
WordPress kurulum belge, site başlığı yazı al.
normalde burada veri tabanı adı falan isterdi ama otomatik olarak buraları atlattı bize ve direkt site başlığı.
Kullanıcı ad, site başlığı.
Şimdi ben burada
S, A, R, P, R, A, R, I, K, A, N.
Sarperikan tire kişisel
Tire. K, I, Ş, I, S, L, A, D, E, B, aralık. S, I, T, E, M.
web sitem yazdım. Tabii ki siz böyle yazmayın profesyonel anlamda. Güzel bir slogan belirleyin.
Kullanıcı adı yazı alan.
Kullanıcı adı olarak da
S, A, R, P, R, A, R, I, K, A, N.
Sarperikan.
Parola yaz.
Paralı da işte 1, 2, 3, 3, 2, 1.
1, 2, 3, 2, 1. Çok zayıf. Parolayı giz.
Şimdi burada
Tıklana yazı al çok zayıf. Önemli 2 nok parolayı onayla. Tıklanabilir onay tıklanabilir girinti tıklanabilir onay kutusu işaretli değil 2 aralık zayıf parola kullanma işaret.
evet, yani burada zayıf parola ki siz tabii güçlü bir parola belirleyin. Ben kayıtlı olduğum için.
WordPress apostrofi kur düğme.
Şimdi burada artık WordPress'i kur diyeceğim.
E posta adresi.
Bakalım başka bir de şöyle bir alan var. E-posta.
Parola yazı e tire e tire S A R P R A I K N E G M A I L N C O M.
Sizin aktif bir e-posta kullanmanızda fayda var. Bunların hepsi dediğim gibi sizin tercihinize göre özelleştirilebilir.
Arama motoru görünür.
Arama motoru görünürlüğünü
Girin tıklanabilir onay kutusu işaretli değil.
iptal edersiniz ki zaten bu işaretli gelmiyor. Projeniz bittikten sonra bunları dediğim gibi ayarlayabilirsiniz.
WordPress apostrofi kur
WordPress'i kur diyorum.
Uyarı sarperarikan.test hesabı kayıt Laragon Mail Power.
Şimdi arkadaşlar bekliyoruz.
WordPress kurulumuzun tire Mozilla Firefox WordPress başlık WordPress yüklendi nokta. Teşekkür ederiz virgül. Tadını çıkar önünle kullanıp Sarperarikan. Laragon.
Evet, artık
WordPress kurul.
arkadaşlar şimdi bu WordPress'in varsayılan ana ekranı.
Parola, seçmi link giriş, link giriş, seç parça kul, Word başlık seviye 1 başarılı ünlem.
Artık diyor ki kullanıcı adı ve şifresiyle. Normalde şimdi şöyle bir adreste
Gezin. Sarperarikan nokta, test bölü.
sarperikan.test.
WP tire, admin bölü.
Şimdi normal wp-admin'den kullanıcı adı ve şifre ekranımıza giriş yapmış olacağız. Ben de şimdi bu arayüzü giriş yapayım.
Kapalı, Pocket up. WordPress giriş link.
Daha sonra burada videomuzu sonlandıralım. Bir sonraki anlatımda da yönetim panelimizi inceleriz.
Geride yaz, ileride ile link, link giriş, seçmiş olduğu parola, sarper kullanıcı, Sarperarikan, parola, seçmiş olduğunuz parola, link giriş.
Artık buraya şimdi giriş yapalım.
Kullan.
Kullanıcı adı Sarper Arikan,
S A R P R A I K N Parola yazı y y y y y yıldız.
Parolamızı girdik.
Parolayı göster düğüm. Beni hatırla ona giriş düğüm.
Beni hatırla diyebilirsiniz. Daha sonraki girişlerinizde hatırlamasını istiyorsanız.
Ona düğmesi girinti. Uyarı sarpera.
Şimdi giriş yaptık.
Uyarı sarpera ana menü navi link araç çubuğuna.
Şimdi artık burada arkadaşlar.
Liste liste 2 link güncellemeler liste dış liste link yeni ekle. Link tüm yazılar.
Evet, artık burada bir arayüzümüzle karşılaşmış olduk. İşte tüm yazılara, sayfalara, kategorilere düzenleyebileceğimiz ve varsayılan WordPress'in 2021 teması olması lazım ve temasının yer aldığı bir bölüm. Tabii ki burası yönetici paneli. Evet arkadaşlar, o zaman sevgili dostlar, bir sonraki anlatıma kadar kendinize iyi bakın.
Laragon meeting John Pano.
Bu seri hoşunuza gidiyor ise bunu bize belli ederseniz sevinirim. Videonun ilerleyen sürecinde bir abone ol düğmesi çıkıyor. Takip edin. Ona abone ol diyebilirsiniz ya da direkt kanalımızdan abone ol düğmesine basabilirsiniz. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın dostlar.